Evet arkadaşlar, bugün Antalya Konyaaltı sahilindeyiz. Yeni bir balık avına hoş geldiniz. Enes, bugün neler olacak?
Bakalım.
İnşallah olacak mı?
Allah'ın izniyle.
Oltanı attın suya.
Evet.
<laughs> Hadi rastgele bakalım.
Bir tane oltamı attım.
Kahvaltıyı hazırla hadi. Hazırladın mı? Çaylarımızı doldur.
Çaylar
<laughs> Hadi doldur bakalım çaylarımızı.
Çaylar doldurdum mu?
Doldurdun mu?
Evet.
Tamam. Kahvaltı yapalım, ondan sonra çekimlere devam edelim. Enes ne oluyor? Attık atalı. Tık yok.
Acaba baba,
Hı.
sen yaptığın bir takım var ya.
Evet.
Acaba ona gelir mi?
Bilmiyorum ki. Bir deneriz bakalım. Onu da deneriz.
Biraz sonra falan deneriz herhalde.
Hı hı. Bir deneyelim bakalım.
Biraz şey yapalım da yemle atalım. Eğer şey olursa, gelmezse yani.
Yani olmadı bir de onu deneriz.
Baktık o biraz verimli geliyor.
Ama burası hani Konyaaltı Sarısu gibi böyle çok şey değil. Verimli değil bana göre.
Yani bana göre de öyle de.
Yani.
Hani belli mi olur? Denk gelir. İşte büyük balık aç olur.
Hayırlısı olsun.
Şey yapar.
Yani.
Bizim şeyi görür. Gelir atlar.
Evet. Hayırlısı olsun bakalım ya. Nasip.
Yani balık işi nasıl bir iş?
<laughs> Balık işi nasip işi. Aynen öyle.
Bir bakarsın bir gün balık alırsın. Diğer gün alamazsın.
Yani.
5 gün sonra bir gelirsin. Büyük büyük alırsın.
Bir günü bir gününü tutmaz bu balık işin.
Yani. Ondan sonra ertesi gün bir gelirsin. Büyük büyük alırsın.
Bak mesela buradaki tutan arkadaşlar
Almışlar.
almışlar bir 10 gün, bir hafta 10 gün önce.
Bakalım.
Belki de bugün olmayacak.
Nerede?
Yani.
Şey mi?
Ama cuma günü bizim şanssız günümüz bana kalırsa. <laughs> Cuma günleri bizim şansımız yok bu balık işinde.
Ha, belli mi olur yani?
Antalya'da maşallah bugün 22 derece.
Böyle güzel.
21-22 derece sıcaklık var.
Güzel ama. Yağmurlardan çıkamıyorsun ya.
Toroslar'da kar var.
Oo.
Toroslar'da dağ var diyorum az kaldı. <laughs> Toroslar'da dağ olacak tabii. Ne olacak başka değil mi?
Oradan da güneş vuruyor. Şöyle geçsen.
O zaman ben böyle geç.
Heh. Bak böyle daha iyi. Bu çadır senin mi Enes? <laughs> Gece mi geldin yoksa?
Seni bekledim bunu. Dedim gelir gelmez hemen burayı babama söyleyeceğim de şey yapsın.
Çadırın güzelmiş ama.
Aha.
Sarısu'daki gibi aksiyon vermiyor.
He.
Değil mi?
Yani atar atmaz vuruyordu orada. Burada da orada.
Evet.
Senin kamış da ağır olunca burada kurşun şey kamış sert yesin. Olta. Oltanın sert olduğundan dolayı balığın vuruşunu falan hissettirmiyor. Vursa bile.
Onu ileriye attım bakalım. Çok yakında değil.
Ben de şu tarafa doğru biraz daha sadece. Sağa doğru bir fırlattım baba. Son gücümle ama. Bayağı ileri gitti.
Senin olta çapraz duruyor.
Yani çapraz duruyor, belki balık orada.
Yani belki de balığın gözüne attı.
He. Belki kafasına attı.
<laughs> Değil mi?
Kafası yarıldı. He. Ama tam iyi. Aha. Baba.
Ne oldu?
Baba baba. Şurada balık var ha. Harbi diyorum, tam orada balık var.
Küçük balık çok. Yani.
Yo şey yapıyor. Yukarıya doğru çıkıyor, geri iniyor.
Öyle mi?
He, bak bak.
Hmm. Kefal olabilir.
Aha tam benim oltam nerede mi acaba? Olabilir ha.
Çekerken denk gelmiyor kameraya da.
Ha. Şuralarda ya. Zaten suyun üstü biraz şey orada, pütür pütür.
Hı hı. Burayı ben sevmedim Enes.
Ben de sevmedim.
Sen de mi sevmedin?
Ha?
Sen de mi sevmedin?
Sarısu daha iyi. Ben de sevmedim.
Ben burayı sevmedim.
Sarısu da var mı?
Sarısu da var abi ya. Atar atmaz hemen patır patır vuruyor.
Ya denizde mi?
Denizde.
Allah. Evet abi.
Orası çok güzel ya.
Hemen önünde.
Şöyle elin büyüklüğünde 20-25 tane sokar aldık.
Senin attığının bir tık uzağında abi balıklar.
3 metre 5 metre ileride böyle.
Efendim.
Çok iyi olmuş bu.
O iyi oldu ama işte o normalde onun hamur olmaması gerek.
Evet.
Sen buraya piknik yapmaya mı geldin?
Balık gelmeye gelin abi ben.
<laughs> Sen buraya demek piknik yapmaya geldin ha?
Orada olan bir buldum. Ama
Seni gidi balıkçı seni. Enes burası boş. Boş burası boş. Güneşten bakamıyor musun? <laughs> Bak bakayım. <laughs> Bugünkü balık macerası sona erdi. Balık macerası. Malık mı dedim, balık mı dedim anlamadım ki.
<laughs> ben buraya gelmeyeceğim baba.
Gelmeyeceğim mi?
Yüzmeye gelirim ama buraya gelmem. Balık tutmaya gelmem.
Sarısu uzak falan ama
Sarısının gözünü seveyim ya.
daha güzel.
Attığın atar atmaz balık geliyor.
Değil mi?
He.